Osmanlı'nın, Osmanlı İmparatorluğu'nun torunları sizler misiniz? Kim bu adam? Tanju Özcan. Şerefsizin teki. Ne kadar... Gel. Benim eğitimim de var. Makine bilgim de var. İnşaat bilgim de var. 10 tane dil de biliyorum. Ve senin dilinle seninle konuşuyorum kardeş. Ya siz 70 sene, 60 sene önceni bir düşünün. Türkler bizim halimizde değil miydi ya? Kaçak gelmiyor muydu Almanya'ya? Niye unuttunuz? Bu kadar çabuk tarihi bu kadar çabuk unuttunuz. Eğitimsiz. Senin kendi ülkelerinizde gençler hangi halda? Gece gündüze kadar, gündüz akşama kadar Bigo Live'da kendi göğsünü göstererek para kazanan sizlerin gençleriniz değil mi? Göstereyim mi dünyada? 5 kuruş için, 5 lira için, 10 lira için hangi işleri yapmıyorlar? Sen bir başkan olarak başvur, Google'a yaz, Bigo Life diye, Bigo Life Türkiye diye yaz. Ne çıkıyor? Çıplak karılar çıkıyor. Çıplak gençler. Bizim ülkemizi savaşla bozmuşsa sizin ülkenizi ferhengle, kültürle bozmuş. 1000 tane cami var Türkiye'de. Namaz kılan var mı? Gençleriniz 20'den aşağı kelimelerini biliyor mu?